Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Bugünkü basın toplantımızda hem Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş, hem Türkiye'mizdeki maalesef muhalefetle alakalı birkaç konuyu, ülke gündemiyle alakalı konuyu sizlere ve sizler aracılığıyla değerli vatandaşlarımıza, milletimizin değerli evlatlarıyla paylaşmak istiyorum. Rusya ve Ukrayna savaşı bir yılını doldurdu. Türkiye'mizden başka, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan başka gerçekten barış için, gerçekten ateşkes için çalışan kimsenin olmadığını tüm dünya gördü. Taraflar İstanbul'a geldiler, görüşmelere başladılar. Görüşmeler esnasında toplantıya katılan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan her iki taraf tarafından, her iki savaşan taraf tarafından ayakta alkışlandı. Tüm dünya bize onur verecek bu girişimden övgüyle bahsederken Türkiye'mizdeki muhalefet ise bir kap manda yoğurdu üzerinden gündemi sulandırmaktadır. Sadece gündemi sulandırmakla kalmıyorlar, zihinlerinde yer etmiş olan mandacılık düşüncesini bir kap manda yoğurdu ile subliminal mesaj ile açığa çıkarıyorlar. Birçok defalar gündeme getirdik. Türkiye'mizin en büyük sorunu muhalefet sorunu dedik. Bunun için Türk devleti ve onun lideri dış politikada adil olduğu için savaşan iki düşman ülkenin heyetleri tarafından ayakta alkışlanıyor. Yapılan görüşmede 8 tane garantör devlet olması ifade edilir iken her iki devletin de istediği garantör devletin Türkiye olduğunu hep beraber anlaşmadan çıkan sonuçlardan öğrendik. Dünya tarihinde savaşan ülke taraflarının alkışladığı böyle bir başka bir tablo var mıdır? Hayır, yoktur. Bu başarı devletimizin Türk dış politikasının başarısıdır ve bu onuru bize yaşattığı için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na milletim ve şahsım adına teşekkür ediyoruz. Ve ama maalesef bir kap manda yoğurdu ile bu olağanüstü başarı gündem dışı tutulmak istenmekte, kafa karışıklıklarına sebebiyet verilmek istenmektedir. Daha birkaç ay öncesinde aralarında Amerika'nın olduğu, Avrupa'daki bazı siyasi liderlerin olduğu otoriteler ne diyorlardı? Türkiye NATO üyeliğinden çıkarılabilir mi? Türkiye'ye ambargolar konulabilir mi? Türkiye söz dinlemiyor diyorlar idi. Ve bizim muhalefetimiz, NATO'cu muhalefetimiz de bu ifadeleri, Türkiye'yi tecrit edici bu sözleri alkışladığını, desteklediğini hep beraber geçtiğimiz aylarda gördük. Türkiye ise cevabını Dolmabahçe'de verdi.
Barış için umudun öncüsü oldu. NATO'daki farkını ve gerçek dünya devleti olduğunu, küresel güç olma yolunda emin adımlarla ilerlediğini dosta düşmana herkese göstermiş oldu. NATO'nun yapamadığını yaptı. Ukrayna'da savaşın başlamasından bu yana Türkiye devam eden krize özenle bir çözüm aramıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan adeta Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği görevini üstlenmiş gibi barış için mekik dokumuştur. Türkiye bir NATO üyesi olarak tarafsız, ilkeli ve barışçıl bir duruş sergilemiş, Rusya'yı Ukrayna ile, Ukrayna'yı Rusya ile barışa ikna etmek için mekik diploması çerçevesinde mücadelesini yapmış ve özlenen tablo dün inşallah barış imzalanacak, ateşkes imzalanacak, karar alınacak ortaya çıktı. Bağımsızlık ruhunu hazmedemeyenler, tarihine, kültürüne, milletine yabancı olanlar, NATO'yu demokrasi için bir yol olarak gördüklerini söyleyenler hiç düşünmeden NATO taraftarı olurken biz Türkiye olarak sadece ve sadece Türkiye taraftarı olduk. Türkiye tarafında yer aldık, yer almaya da devam ediyoruz. Değerli basın mensupları, Türkiye'mizde ittifaklar malum gerekli çalışmalarını yapıyorlar. Cumhur İttifakı hiçbir sıkıntı olmadan 2023 seçimlerine büyük bir özveriyle, büyük bir birliktelik içerisinde devam ederken diğer ittifak, 6+1 ittifakı, milletsiz ittifak, tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş ittifakı, Recep Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun ittifakı her geçen gün ülke ve dünya gündemiyle alakası olmayan konularda açıklamalar yapıyorlar. Hani bir tabir var ya, güler misin, ağlar mısın? İP Genel Başkanı ve İP yetkilileri daha önce de ifade ettiğimiz gibi çamur at izi kalsın politikasında CHP Genel Başkanı'yla CHP yetkilileriyle adeta bir kulvar yarışı, adeta bir maraton yarışı yapıyorlar. Birileri Meral Akşener fena gaz vermiş. En son diline doladığı yalan, iftira ise 1915 Çanakkale Köprüsü'nün yapımı ve maliyeti üzerine oldu. Bir kadın genel başkana yakışmayan üslup ve tavrı kınıyorum. Kullanmış olduğu Bay Kriz, yanlış duymadınız, Bay Kriz yakıştırmasını kendi partisinin kerestelerine iade ediyorum. Neymiş? Hong Kong Çin Köprüsü'nün maliyeti, kilometre maliyeti 360 milyon dolarmış. 1915 Çanakkale Köprüsü'nün kilometre maliyeti 900 milyon dolarmış. Bunun yaptığı ama yaptığı Tamamen elma ile armutu kıyaslamak olmuş. İP Genel Başkanı soruyor gibi yapıp milletimizin aklına bu muhteşem eseri gölgeleyecek bir şekilde yolsuzluk imajı vererek subliminal mesajla fitne tohumları saçmaktadır. Yazık Meral Hanım, yazık diyorum. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu bu kuyruklu yalana, iftiraya cevap verdi. Ama bunların amacı doğruyu öğrenmek değil. Amaçları yalan söylemek, amaçları çamur atmak, başka bir şeyden de zaten anlamazlar. Sayın Bakanımız köprü maliyetini açıklarken İP Genel Başkanı açıklamadan sonra acaba utanma hissine kapıldı mı? 1915 Çanakkale Köprüsü'nün maliyeti 1 milyar 750 milyon avro. Uzunluğu ise 4.6 kilometre. Basit bir matematik işlem yapalım. 1 milyar 750 milyon avroyu yazalım. Bölü işaretini koyalım. 4.6 kilometreyi yanına yaptıktan sonra sonuç 380.4 milyon rakamını buluyoruz. Bu rakam 418.7 milyon dolara tekabül ediyor. 1915 Çanakkale Köprüsü, medar iftiharımız olan bu köprü dünyanın en uzun asma köprüsüdür. En son teknoloji uygulanmıştır. İP Genel Başkan ifadesi 9 milyon dolar nerede? Sayın Bakanımızın 418.7 milyon dolar ifadesi nerede? İP Genel Başkan'ın verdiği örnek 4 sene önce yapılmış viyadük, köprü ve tünel sisteminden olan, yani asma köprü olmayan eski teknoloji bir yapı. Bunların yalanlarını, bunların bu karalamalarını aziz milletimizin yüce vicdanlarına havale ediyorum. Kıskançlık ve hasetlerinden çatır çatır çatlayacaklar diyorum. Yazıklar olsun. Son olarak değerli basın mensupları, bir sözüm de Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Bey'e olacak. Neymiş? Merhum Erbakan Hoca yaşasaymış CHP ile beraber hareket edermiş. Yani ben buna ne tür cevap vereceğim inanın aklım, başım düşününce verecek cevap bulamıyorum. Bu sözleri duyunca inanın çok şaşırdım. Bizim bildiğimiz Temel Bey gitmiş, yerine bambaşka CHP'nin yörüngesine, kuyruğuna takılmış Temel Bey gelmiş. Temel Bey'e bazı konularda merhum Erbakan hocamız ile ilgili bazı hatırlatmaları yapmak istiyorum.
Temel Bey'e şunu söylemek istiyorum. Merhum Erbakan hayatı boyunca CHP zihniyetiyle mücadele etmiş bir dava adamıdır. Temel Bey, merhum Erbakan hayatta olsaydı okullara Kur'an-ı Kerim dersini koyan, Peygamber Efendimizin hayatını okullara ders olarak koyan Recep Tayyip Erdoğan'ı alkışlardı. Temel Bey herhalde unutmamıştır. Merhum Erbakan'ı ilerlemiş yaşında hapse girmekten kurtaran, CHP'nin karşı çıkmasına rağmen yasal değişiklik yaparak hapse girmekten kurtaran Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Merhum Başbakanlarımızdan Necmettin Erbakan'ın söylemiş olduğu siyasi hedeflerinin hemen hemen tamamını Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu 20 yıllık iktidar süresince bir bir gerçekleştirmiştir. Merhum Erbakan'ın rüyası olan Ayasofya'yı ibadete Recep Tayyip Erdoğan açmıştır. Ayasofya ile ilgili açılan ibadete açılmasıyla ilgili iptal mücadelesini de şu anda Saadet Partisi'nin ortağı olan CHP'nin yaptığını herhalde unutuyor Temel Bey. Hatta ve hatta bırakın Ayasofya'yı ibadete açmayı, geçtiğimiz yıl meclis tutanaklarında Sultanahmet ve Süleymaniye'yi de ibadete kapatalım, cami olarak değil müze olarak teklifini de aziz milletimizin gözlerinin içine baka baka söyleyen CHP'li vekiller değil miydi? Merhum Erbakan'ın rüyası Taksim Camii'ni ibadete açan Recep Tayyip Erdoğan değil miydi? Bu Taksim Camii'ne karşı çıkıp İstanbul'da yeterince cami var, camiye ne gerek var diyen kayıtlarda, basın arşivlerinde mevcuttur. CHP değil miydi? Merhum Erbakan'ın 1999 seçimlerinde ilk başörtülü milletvekili olarak aday gösterdiği, milletimizin oylarıyla seçilen Sayın Merve Kavakçı meclise geldiği zaman dışarı dışarı diye tempo tutan, yemin etmesini engelleyen, daha sonra da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkaran bu CHP zihniyeti değil miydi? Temel Bey'e bunları hatırlatıyorum. Sen hangi CHP ile birlikte yol alıyorsun? Var sen gerisini düşün diye hatırlatıyorum. Sahi merhum Erbakan hayatta olsaydı 2023 yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde daha belli değil ama misal olsun Kılıçdaroğlu aday olsaydı Tayyip Erdoğan'a mı oy verirdi, Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy verirdi? Bunu ben hem Temel Bey'e hem aziz milletimizin ve Saadet Partisi'nin tabanına havale ediyorum, düşünmeye davet ediyorum. Temel Bey'e son bir hatırlatmayı da şu şekilde yapmak istiyorum. Merhum Necmettin Erbakan, Batı emperyalizmi ve onların yerli uşaklarını meydan okuyarak yeni bir siyaset inşa etmiş, adına da Milli Görüş demiş idi.
Milletin yeniden kendi tarihine, değerlerine ve kendi özgün kimliğine dönmesi için bir ömür tüketmiş. Kıyamet kopsa dahi ülke aleyhine, vatan aleyhine, bayrak aleyhine batıcılarla uzlaşacak bir lider olmadığını defalarca ispat etmiş idi. Merhum Erbakan, Cumhuriyet Halk Partisi ile yaptığı 1974'lü yıllardaki koalisyonda koalisyonun küçük ortağı idi ama başta Kıbrıs zaferi ve Kıbrıs çıkartması olmak üzere koalisyonun büyük ortağı gibi hareket ediyor idi. Ya Temel Bey bugün ne yapıyor? CHP'nin yörüngesinde hareket eden bir görünümde merhum Erbakan hocamızın adeta kemiklerini sızlatacak çerçevede siyasi çalışmalarına devam ediyor. Değerli basın mensupları, sözlerimin sonunda tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarken Cuma günü idrak edeceğimiz mübarek Ramazan ayının başta ülkemize, dünyadaki tüm mazlum coğrafyada yaşayan insanlara, Filistin'de, Myanmar'da olmak üzere acı çeken ne kadar Müslüman varsa, acı çeken ne kadar Müslüman olmayıp da acı altında inleyen insan var ise tüm insanlığa barış, selamet, huzur getirmesini diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.